Merhaba çocuklar. Bugün size Legolarımı tanıtacağım. Bakın bu kızın saçı yamulmuş. Bir düzelteyim. Bakın arabalar, köpek yıkanma yeri, pervane var orada, bisiklet var, arabalar var, yuva var, ev var. Hem içinde yatak, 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 bir tane elektrikli kaykay, sörf tahtası, yemek yeri, buzdolabı, yatma yeri, bir tane de yüzme şuraya takma aleti şu, şu da şapka, kalp, köpeği aramak için bu. Köpekleri nasıl yıkadığımı anlatacağım. İlk önce bu köpek çıksın. İlk önce suya atıyorsun bunu. Sonra da buradan su akıtıyor. Su akıtıp da su doluyor içi. Su dolunca da köpekler yıkanmış oluyor. Gördüğünüz gibi köpek yıkanmak üzere. Ay, köpekler buraya kaka yapmışlar. Çöpe atalım. İlk önce şunu koyalım. Atalım. Şunu koyalım. Atalım da. Şuradan. Lütfen kanalıma abone olur musunuz?